Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 10 günlük gündemlerinize bakacağım. Fakat ilk önce tarif veriyorum biliyorsunuz. 28 Kasım'dan itibaren başlayıp 7 Aralık'a kadar devam edecek olan enerjilerinize bakacağım. Evet, hazırsanız sevgili balıklarım, yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları, hadi niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartları yeterince karıştırdığımı düşünüyorum. Zaten toplarken de karıştırıyorum. Bilginiz olsun sevgili izleyicilerim. Hani buradan toparlıyorum ya bir önceki videodan. Yine karıştırıp eklediğim, kaldırdığımı söylemek istiyorum. Şimdi kolektif bir açılımdır. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz. Size ait olmayanları da iptal edebilirsiniz. Evet sevgili balıklar, hemen daha başlar başlamaz zafer kartıyla geldik. Bir şeyi başardığınız gözüküyor. Başardım. Belki bir düşünceyi başardınız, bir projeyi başardınız. Belki aklınıza bir şey geldi, yaptınız ve onu başardınız. Ya da hani neyi başardıysanız hayatınıza daha bir şeyi başarılı bir şekilde başladığınız gözüküyor. Belki de kendinizce hani ben hiçbir şey başarmadım diyorsunuzdur ama belki birisinin kalbini kazanmayı <laughs> başarmışsınızdır sevgili izleyicilerim. Burada ikilemde kaldığınız bir şey var ama bakın bir karar aşamasındasınız. Tamam başardım ama şimdi karar vermek zorundayım diyorsunuz. Evet, eyvahlar olsun ki biraz kafa karışıklığınız var. Tamam, baya baya bir karışıklık var. Çünkü belki rakipleriniz çok fazla sevgili izleyicilerim. Belki bunu düşünüyorsunuz. Hani bir şeyi kazandım. Mesela bir atama yapmış olabilir, atama olmuş olabilir. Bir belki terfi aldınız, bir şeyler oldu. Belki bir işe başladınız. İş başlangıcını hani kabul edildim artık, başardım, bu işe girmeyi başardım diyorsunuzdur. Ya da dediğim gibi birisinin kalbine girmeyi de başarmış olabilirsiniz ama daha çok sanki mücadele verdiğiniz bir şey var burada. Rakiplerinizin çok olduğu gözüküyor ve ne yapsam acaba, hangi yönde ilerlesem diye zihninizi susturamıyorsunuz. Bu sıralar çok düşüneceksiniz gözüküyor. Yani hangi yolda gitsem, rakiplerimi incitmek istemiyorum. Sizler biraz duygusalsınız ya sevgili balıklar. Münakaşayı da sevmezsiniz zaten. Burada hani hangi yolu gitsem de karışıklığa ya da insanlarla tartışmaya Girmem, kendimi uzak tutarım gibisinden biraz düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Belki daha önce girdiğiniz bir iş yeri, daha önce belki böyle sorunlar yaşadınız ama şimdi böyle olmayacak diyor. Merak etme, o zaman dersini aldın, o zaman her şeyi fark ettin, öğrendin. Şimdi şöyle rahatlık zamanı diyor kartımız. Şimdi artık biraz rahatlama zamanı sevgili izleyicilerim. Denge kartının da gelmesiyle biraz daha dengeli bir hayat seni bekliyor. Merak etme, telaş etme. Her ne kadar senin mücadelen yoğun gibi gözükmüş olsa da yok, bu sefer sen mükafat almaya, yani burada ektiğini biçmek zamanı diyor. Çok fazla rakipleri eleyip gelmiş olabilirsiniz. Gerçekten de bu mücadelenin sonunda başardığınız bir şey var. Burada çok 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 memnun olmasanız da gerçekten de bir memnuniyet seziyorum burada. Bir rahatladığınız, bir hayatınızı bir yoluna koyduğunuz, hani çok çok dört dörtlük mükemmel değil ama neyse ki çok şükür buna şükür dediğiniz bir enerjiye geçtiğiniz gözüküyor. Bir rahatladığınız, bir hayatınızı bir toparladığınız, bir dengeye aldığınız, bir rayına oturttuğunuz gözüküyor. Zaten bu 10 güne kadar, hani 10 günlük açılımı yarı güne kadar desek 5 güne kadar, 5 güne kadar bayağı bir sürüncemde geçecek. Hani bir şeylerle mücadele etmek, stratejik hamleler uygulamak, o geçmişteki yaşadığınız olayların yeniden karşılaşması, aa ben bunu bir daha yaşamıştım diye düşünmek ve sonra oh çok şükür hani öyle geçmedi, öyle olmadı, umduğum gibi değildi dediğiniz ve biraz böyle toparlandığınız gözüküyor. Evet, toparladıktan sonra <laughs> sevgili izleyicilerim, hani tam istediğim gibi olmadı. Hani mükemmel de başlayabilirdim ya da mükemmel olabilirdi bazı şeyler ama neyse buna da şükür dediğiniz bir şey var gerçekten de. Ama bu sefer nasıl olacak biliyor musunuz? Tıpkı bir kılıç kralı gibi. Artık net kararlar, adil olmak, kendinize hak etmeyeni yakıştırmayacaksınız. Bakın ben bunu hak etmiyorsam olmaz. Ben bunu hak etmiyorsam herkese nasıl davranmasını gerektiğini öğretmem gerekiyor dediğiniz bir şey var. Yani size davranışlarından memnun olmadığınız hikayelere karşı hemen bir kırmızı çizginizi çizip size nasıl davranılması gerektiğini öğreteceksiniz. Geri adım atmak da yok, tolerans sağlamak yok, keskin, net ve tam istediğiniz gibi bir hayat istiyorsunuz. Bu bir ilişki de olabilir sevgili izleyicilerim. Mesela evliliğinizde geçmişte yaptığınız hatalar vardır, küslük vardır, barışmış olabilirsiniz. Ve barıştıktan sonra da tekrar baktınız hemen tamam şimdi iyi gidiyoruz, tam dört dörtlük değiliz, iyiyiz diyebilirsiniz bu ilişkide. Ama sonra bir bakarsınız geri, aa hiç de öyle olmadı. Hani gene aynı eski haline yeniden geçti diyebilirsiniz. Bu sefer ne olacak? Hemen çizgiyi koyacaksınız, o kırmızı çizgiyi. Ben bana bu şekilde davranmasını istiyorum ve benim hayalimdeki ilişki bu şekilde ve böyle gitmek istiyorum diyebilirsiniz.
Yani bir rest çektiğiniz var. Bakın reste rest. Eski hayal, hani eskisi gibi olmayacak. Eski hayatım gibi zannetme. Bu ben eski ben değilim. Şimdi yeni versiyonumda bu şekilde ilerlemek istiyorum. İster iş arkadaşlarınız, ister evliliğiniz, ister ilişkileriniz. O problemleri tekrar ortaya döküp hayır, eski ben değilim. Bu şekilde gideceğiz. Bu şekilde yol alacağız diyorsunuz ilişkilerinizde. Belki de evliliğinizde yeni bir evlilik yaşayabilirsiniz. Ya da yeni bir evlilik diyorum ama evliliğinizde yenileyebilirsiniz. Hani ille de yeni evlilik olmayabilir. Ama burada bir imza var, bir evlilik var. Bazılarınız evlenmek istiyorsanız tekrardan ya da tekrardan evlenmek istiyorsanız, eşlerinizden ayrıldıysanız, hani bu benim dediğim olmadıkça imkanı yok. Ben asla kimseyle evlenmem bu şekilde ya da seninle tekrar evleneceksem de böyle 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 olması gerekiyor dediğiniz bir enerjidesiniz. Sorumluluk alacaksınız sevgili izleyicilerim. Evlenerek veya evliliğinizi düzelterek evliliğinizin yükünü üstlenebilirsiniz. Yani bu kuralları alaraktan artık bu benim için bir yük, bir sorumluluk ama isteyerek yapıyorum bunu. Öğrendiğim bir şey. Hani siz artık bir şeyden ağzınız yanmış sevgili balıklar. Artık imkanı yok. Bakın bu kaç oldu? Bütün kartlar diyor ki geçmiş, hayır, geçmiş olmaz. Hayır. Hep geçmişten korktuğunuz ve dilinizin yandığı gözüküyor. Ama yine de heyecanınız var. Bakın bu iş de olabilir, her şey olabilir. Eğitim olabilir, proje olabilir, her şey olabilir. Geçmişte yaptığınız mücadeleler her neyse kazanmak istediğiniz ve yenilemek istediğiniz bir şey. Eğer ki hani yeniden de evlenmek isteyebilirsiniz burada. Bir imza var, bir yurt dışı bağlantı var. Yurt dışı bağlantılı olabilir ya değildir belki kendi hani yabancı uyruklu birisidir. Veya bir mezhep farklılığı vardır, kültür farklılığı vardır, yaş farklılığı vardır. Burada bir farklılık da var aranızda. Belki de hani o farklılık da olabilir. Ona rağmen hani tamam ben bu yükü yük olarak hani sorumluluk diyelim, yük demeyelim de bu sorumluluğu alırım, seve seve alırım ama o benim ışığımı takip edeceksin. O ışığı birlikte takip edeceğiz. Benim çizdiğim yolda beraber gideceğiz dediğiniz bir hedefiniz olacak. Ermiş kartı, yeterince ben neyin ne olduğunu öğrendim. Yeterince her şeyin farkındayım ve kendi kendimin yoluna da ışık tutacak kapasitedeyim. Ve bu bilgilerimle yola devam edeceğim dediğiniz bir şey var. Ve bu şekilde ben bu yola devam edebilirim, sorumluluğumu alabilirim dediğiniz bir şey var ama yalnız burada o kadar heveslisiniz ki bir şeye karşı, o sorumluluğu almak, yüklenmek, belki ilişkileri yüklenmek, ilişkileri toparlamak, işin dizayn etmek, bu 10 gün içerisinde gerçekten bayağı bir şeyleri toparlayıp dengeye almaya çalıştığınız gözüküyor. Ortamları, ilişkileri, belki aile bağlarını, belki evliliğinizi tekrardan böyle bir rayına oturtmak, bir sorumluluk sizde çok fazla sizde yalnız sevgili balıklar. Eğer ki pes etmezseniz, gölge yanınıza düşmezseniz bu işi başaracağınız gözüküyor.
Şimdi biraz rahatsızlanabilirsiniz. Öyle çok rahatsızlanma değil de çok gerildiğiniz gözüküyor. Kendinizi çok kastığınız gözüküyor. Burada aşırı kasmak, bütün sorumluluğu ben yüklenirim, yeter ki bir şeyi düzelteyim derken sağlığınızdan olmayın diyor kartlarımız. Hani biraz çok seviyorsunuz, hemen bir şeyler olmasını istiyorsunuz. Zamana ayır, zamana bırak, yorulduğun zaman dinlenmeyi bırak. Zihnini akşam yatarken tamamıyla boşalt. Zaten ermişsiniz, hani ermiş kartı çıkmış. Her şeyin farkındasınız fakat yine de yatağa girmeden önce sağlıklı uyumaya dikkat edin. Yoksa sizde biraz soğukluk, isteksizlik ya da bu düşünceleri hani uykuya yansıtmayın, yatağa yansıtmayın. Böyle kendi zihninizi boşaltıp rahatlamaya çalışın sevgili izleyicilerim. Gözünüzü kapattığınız zaman uyumaya çalışın. Uyku problemleriniz oluşmasın. Ayak bileklerinizin çok ağrıyacağı gözüküyor. Kendinizi gerdiğiniz için omzunuz, sırtınız, beliniz, boynunuz çok ağrıyacak gözüküyor. Çünkü her şeyi ben yapabilirim, her şeyi düzeltebilirim edasına girmişsiniz. Bu da sizi birazcık böyle yıpratacak gibi gözüküyor. Tamam, her şeyi yapabilecek güçtesiniz ama bir anda elinizi eteğinizi çekme ihtimali, yoruldum, tamam oynamıyorum, bıraktım der ya çocuklar. Siz de bir anda böyle aşırı yoğunluktan tamam ben bu sefer de bırakıyorum diyebilirsiniz ya da sağlığınızla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü burada bir geri çekilme var, sıkıldım demek var. Hani her şey hemen olmuyor çünkü bozulan bir şeyi düzeltmek biraz zaman alıyor. Hani başlar başlamaz ilk başlarda kolay gibi gözükebilir, kolaylıkla yapılabilir, birbirimize adapte olabiliriz ama daha önce yapılmış bir hani bir yol vardır. O yolu düzeltmek daha bir zordur sevgili izleyicilerim. Bir inşaatı düşünün. Sadece boş bir araziye ev yapmak mı kolaydır yoksa o evi yıkıp yeniden inşa etmek mi kolaydır, zordur? İşte burada sıfırdan araziyi kazıp yapmak daha kolaydır ama o evi yıkmak, bozmak, geri aynı şeyleri tekrardan yapmak zaman alır. Bu da diyor ki yani biraz zaman alacak. Hemen her şeyi oldurmaya çalışma. Bilgilerin doğrultusunda yavaş yavaş sindire sindire ve yorulduğunda bırakmayı da bil. Bu yüzden diyorum ya hani size, akşam kendinize belli bir saat verin. Bu sorumluluğu üzerimden çıkartıyorum. O orada dinlensin, ben işten geldim gibi düşünün. O orada kalsın ve evde ya da şu saatten sonra artık o hikayeyi düşünmeyeceğim diyebilirsiniz. Biraz böyle kendi zihninizi de hem temizleyip hem de böyle bedeninizi temizlemeye çalışırsanız çok iyi bir uygulama olacak sizin için. Şimdi burada sizinle münakaşaya giren veya da hayatınıza giren veya da toparlamak istediğiniz kişiler, burçları vermek istiyorum. Burada başta bir yay burcu var. Sizin hayatınızı biraz dengesizleştiren bir <laughs> yay burcu. Bir terazi burcu, yine terazi de biraz dengesizleştirmiş. Kendisi zaten o teraziyi dengeleyebilmek için elinden geleni yapar. Biraz böyle hayatınızı aksiyonlara sürüklediği gözüküyor. Bir de boğa burcu var sevgili izleyicilerim. Bir de unutuyordum az kalsın, Başak burcumuz var. Yani burada yay, Başak, boğa ve terazi burcumuz.
Burada sizleri onları toparlamak için bayağı bir yorulacaksınız gibi gözüküyor. Onlarla işbirliği, onlarla belki evliliğinizi düzeltmek ya da onlarla bir eğitim ya da biz başka bir şeydir. Yani onlarla ilgilenmek, onlarla bir şeyleri, o sorumluluk, onların sorumluluğunu almak belki de o burçlara ait olan sanki böyle bir yorulacaksınız gibi gözüküyor ama bunu çabalayacağım da başarır mıyım diyorsanız başarırsınız. Hiç merak etmeyin, burada ermiş var. Ermiş herkese o sopasını vura vura öğretir, <laughs> merak etmeyin. O yüzden acele etmeye gerek yok. Zaten yapacaksanız, şu kararlılığı verdiyseniz aziz olmuşsunuz zaten. Yani burada imkanı yok. Ya olacak ya olacak. Ya o ilişki düzelecek düzelecek. Ya o ortaklık düzelecek düzelecek. İş düzelecek düzelecek. Ya yani ya olacak ya olacak. İmkanı yok. Ermiş var. Her şeyin farkındasınız. Her şeyi biliyorsunuz. Hisleriniz de ön planda. Burada bir kere şu var sevgili izleyicilerim. Siz de bu 10 günlük enerjilerinizde hem sezgileriniz devrede. Bakın bir balığın sezgileri çok kuvvetlidir zaten. Sizin sezgileriniz full, full aktif, açık. Bu bir, cepte kalsın. Kalbiniz de devrede. Kalbinizi de hemen ortaya koyuyorsunuz. Yani hem sezgileri dinliyorsunuz. Ne yapmak istiyorsanız artık burada hepsini kendinize ışık olarak yapmışsınız. Hem kalp, hem sezgi, hem mantık. Burada mantığımız da çalışıyor. Bakın Kılıç Kralı. Şizofren şekilde zihninizde katmışsınız ve ermiş bilgeliğinizle beraber harmanlamış ve katı kurallara sahip olarak tamam bu olacak dediğiniz için mutlaka olacak. Merak etmeyin, hepsi devrede, hepsi aktif. Hem zekanız, zihniniz, mantığınız, kalbiniz, sezginiz o kadar aktif ki neyi yoluna koymak istiyorsanız rahatlıkla koyabilecek güçtesiniz. O yüzden diyorum kendinizi yormayın, yavaş yavaş sindire sindire hasta olmadan uzun vadede yapın. Çabuk olursa biliyorsunuz acele işe şeytan karışır, işler bozulur. Çabucak olacak diye bozulabilme ihtimali ya da sizin yorulup da pes etme ihtimaliniz çok yüksek. Evet, burçları verdim, sağlığı verdim, sağlıklı demiştim ama bir de gözleriniz ve başlarınız ağrıyabilir. Bunu da eklemek istiyorum. Başınız, gözünüz biraz enfeksiyonlar alabilir. Hava yoluyla bulaşacak, su yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat edin sevgili izleyicilerim. Biraz su içerken kontrol edin. Hazır aldığınız suların değerlerine bir bakın. Ona göre biraz içmelere dikkat edin. İçtiğiniz sulara. Elinizi gözlerinize fazla getirmeyin. Bir anda böyle gözünüz kaşınabilir, alerji olabilir. Kaşırken kaşırken biraz enfeksiyon kapma ihtimali de yüksek olabilir. Hijyene çok çok dikkat edin. Bir anlık dalgınlığa gelmesin sevgili izleyicilerim. Şimdi gelin bilinçaltınıza bakalım. Bilinçaltınızda neler varmış?
Ne planlayacaksınız? Neler geçiriyorsunuz? <laughs> Güç. Bakın sizde bir güç geliyor size. Ya kendi çocukluğunuzdan gelen ya da içinizdeki çocuktan gelen ya da kendiniz evlisinizdir, çocuğunuz vardır. Evli olmayabilirsiniz ve de çocuğunuz vardır. Ayrılmış da olabilirsiniz ama orada bir çocuk meselesi var. Zihninizde bir çocuk ve bu size güç veriyor gerçekten de. Ama bu gücü de kötüye kullanmayın sevgili izleyicilerim. Düşündükçe öfkeleniyorsunuz çünkü. Ya çocuklarınızın geleceğini düşünüyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Gerçekten de bir gücü elde edeceksiniz ama gerçekten de yani bu da size bir yandan da öfke getirecek. Bir kayıp var. Belki çocuğunuzu kaybetmek, içinizdeki çocuğu kaybetmek korkusu. Ama sevgili izleyicilerim, bir anda üzülürken ben mutluluk geldi çok şükür. Şurayı göstermezsem olmaz. Görüyorsunuzdur ama bakın mutluluk, gördünüz mü? Burada artık belki çocuğunuzu özlediniz. Öfkelendiğiniz şey şuymuş sevgili izleyicilerim. Bakın burada öfkeleniyorsunuz ya içinizdeki çocuğa, çocukla ilgili bir şey öfkeleniyorsunuz demiştim. Kaybettiğiniz bir şey size mutluluk getirecek. Ne biliyor musunuz? Ya içinizdeki çocuğu kaybettiniz, ya yaşama sevincini kaybettiniz. Ya da belki böyle zamanda belki bir bebek kaybetmiş de olabilirsiniz. Bu size mutluluk olarak geri geliyor. Ne olacak bilmiyorum ama burada geri mutluluğu, eski mutluluğu geri yakalıyorsunuz. Kaybettiğiniz her neyse. Belki ayrıldınız. Burada bir boşanmak olabilir. Belki yurt dışında bir çocuğunuz olabilir. Belki siz yurt dışındaydınız ya da siz hani çocuğunuza kavuşmak. Bir şey var burada. Mutluluk yerine mutluluk alıyor. Geri geliyor. Kaybettiğiniz bir şey yeniden geldiğini söyleyebilirim. Burada mutluluk ama gerçek bir mutluluk, huzurlu bir dönem sizi bekliyor. Bu özlediğiniz mutluluğu da yakalayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle de olabilir, hani özlediğiniz mutluluk evliliktir, içinizdeki çocuğun karşı partneri bulmak, belki aradığınız işi bulmak, o size mutluluk getirecektir. Kaybettiğiniz bir işe yeniden başvurmak ve o işi bulmak, yeniden o işe başlamak. Burada zaten hani şurada bir sorumluluğu alıyorum artık demiştiniz. Ciddi resmi devlet dairelerinde de çalışabilirsiniz. Belki elinizden bir hak alınmıştı, geri gelebilir. Burada bir imza var resmi devlet dairelerinde, kurumlarda. Patron ve babayla ilgili konular vardı. Burada yani kaybettiğiniz bir şeyi, kaybettiğiniz bir işi, kaybettiğiniz ailenin geri gelmesi de olabilir. Siz belki de bir güce geldiniz. O güce gelmenin vesilesiyle eski mutluluğunuzu da yakalayabilirsiniz sevgili balıklarım. Gözünüz aydın olsun. Ne mutluluk getirecekse yorumları bekliyorum. Gerçekten de burada çok güzel bir mutluluk var. Bakın artık makasla kesip attığınız gözüküyor. Bitiyor, sizin için bir şey bitiyor artık bu 10 gün içerisinde ve yerini kutlama alıyor, bakar mısınız?
Bitiyor. Şu artık size belki güç gösterisi yapan şeyler bitiyor. Öfke yerine kutlama geliyor. Bakar mısınız sevgili izleyicilerim? Ve şu masumiyet ve çocuk, ikisinin de çocuk kartının yan yana gelmesi. Bakın çocuk ve masumiyet ikisi de çocuktur burada. Yani siz artık masum bir enerjiye geldiğiniz ve tertemiz bir yeni başlangıca ya da böyle çocuğunuzla ilgili bir bebekle ilgili bir gündemleriniz varsa sevgili izleyicilerim, belki yeniden bir bebeğinizin olması, içinizdeki o bebeğin ya da yeni bir proje ortaya çıkarması, hayatınıza belki yeniden doğmak, bir çocuk edasında bir çocuk gibi siz hayatınıza yeniden doğuyorsunuz belki de. Kaybettiğiniz o bir şeyler vardır hayatınızda, şuradaki kayıplarınız, belki de maddi manevi bir şeyler kaybetmişsinizdir. Sevgili balıklarım, burada tekrardan yeniden dünyaya geldiğinizi, yeniden sanki var olduğunuzu hissedeceğiniz bir şeyler var. Şu kaybettiğiniz maske, bakar mısınız? Belki kişiliğinizi kaybettiniz. Gerçekten insanlara maske takmaktan ben neydim, ben kimdim de diyebilirsiniz burada. Çünkü hani artık bir şeyler bize empoze ediliyor. Bir şeyler hani sanki sen bu olmak zorundasın. Sen kendin olmayacaksın. Şu şekilde olursan sevilirim imajı verildi ya bizlere. Artık o kaybettiğimiz kişiliği buluyoruz belki. O içimizdeki çocuğu belki böyle çıkartacağız. Ve artık gerçek mutluluğu, saf mutluluğu bulacağız. Ve burada yeniden doğduğumuz ve maskesiz bir şekilde sevgili izleyicilerim. Ve o maskeyi süpürdüğümüzü görüyor musunuz? Artık yani maskesiz dolaşacağız. Bu benim, ister kabul edin ister etmeyin. Bu benim, bu benim kişiliğim, bu benim dediğiniz bir şey var ve bu size mutluluk getirecek sevgili izleyicilerim. Gerçekleri söylemek, gerçekleri anlatmak, gerçekçi olmak, dürüst olmak sizin için o kadar güzel olacak ki, o kadar iyi gelecek ki size bu 10 günlük zaman dilimi içerisinde kendinizi keşfedeceksiniz adeta ve hayatınızda sizi kabul etmeyen insanlar, baktınız böyle mi? Hemen sildiğiniz gözüküyor ki zaten burada kılıç kralı vardı. Neydi? Kırmızı çizgilerim diyordu. Burada silip süpüreceksiniz, bakın imkanı yok artık. Beni böyle kabul edenlerle yan yanayım. Hani ben buyum artık. Ben kendimi zorlamak istemiyorum. Farklı olmak istemiyorum. Maskelemek istemiyorum kendimi ve maskeleşmiş insanlarla da konuşmak istemiyorum. Nasıl mutluysam öyle olmak istiyorum dediğiniz, her şeyi geride bıraktınız ve yeniden kendinize yeni bir sayfa başlattınız. Her şeyi silip süpürerek maskesiz bir hayata sıfırdan başladığınız gözüküyor. Masum enerjilerde olduğunuz gözüküyor ki zaten balıklar benim için en masum burçtur diyebilirim. 12. evde olmanızdan da kaynaklı galiba, bilmiyorum sevgili balıklar. Çok seviliyorsunuz, bunu unutmayın. Şimdi ateş dokuzlusu gelmiş. Burada her neyse diyor ki sakın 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 pes etme. Neyi oluşturuyorsan oluşturduğun şeyi korumaya devam et. Koru. O eninde sonunda olacak, sakın pes etme. Cesur ol ve kendine inan. İnandığın şeyleri başarıyla gerçekleştirebilirsin diyor kartımız. Zaten son bir ay kalmış her neyse sevgili izleyicilerim burada.
Çok az bir zaman dilimi kalmış. Merak etmeyin, işler yoluna girecek. Sizi ya pes ettiren bir olay var ya da böyle önünüzde çok fazla engeller var. Belki bir şey engelidir. Şurada yurt dışı bağlantılı bir şeyler de vardı ya hani. Belki onun engeli, bir engele takılmış olabilirsiniz. Sakın inan ve kendine inan ve cesur da ol diyor. Burada demek ki cesur olmanın gerektirdiği bir şey var. Ve mutlaka yaptığın şeyi koru, pes etme diyor size kartımız. Şimdi ve güzel bir anlaşma varmış. Bakın çok güzel bir anlaşma su ikilisiyle sizi bekliyor. Bir de şuradan alacağım. Su uşağı gelmiş. Burada sevgili izleyicilerim, gerçekten samimi, tatlı istediğiniz bir ortaklaşa iş var. Güzel bir imza var. Artık eğer ki aranızda bir limonilik varsa ortağınızla veya bir iş konusunda onu toparlayacağınız, yeniden eski halinize alacağınız gözüküyor. Eğer bir kırgınlık, limonilik varsa gerçekten daha affedeceksiniz birbirinizi. Biraz daha böyle o günleri unutup daha da samimileşeceğiniz güzel bir anlar gözüküyor size. Bir şeylerin çözüm yolunu bulabilirsiniz. Bir el sıkışma var, bir anlaşma, bir uzlaşma var, bir barışma var. <laughs> Burada neyse yani belki bir şeyler, bir sorun olmuştu. Ortağınızla ya da çalıştığınız iş arkadaşınız olabilir. Hani iş, meslek, kariyerle ilgili konular çünkü bunlar. Burada bir şey olmuş sevgili izleyicilerim, bir rakiplik olmuş ya da bir iftira olmuş olabilir ya da bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Burada yalnız diyor ki şimdi burada bir şey öğreneceksin. Ya bu hikaye sana bir şey öğretti ya da bir geri çekil diyor. Nasıl desem, hani bir olay yaşamışsınız da belki oradan af geliyor sevgili izleyicilerim. Hani iş yerinde çalışırken bir iftiraya uğramış olabilirsiniz ya bir kavgaya sürüklenmiş olabilir. Burada sizin masum olduğunuz gözüküyor. Haklıyken haksız duruma düştüğünüz gözüküyor. Sizi zorla bir kavgaya sürüklemiş, sizi de bulaştırmış olabilirler. Sizin haberiniz yoktur, isminiz bulaşmıştır. Burada diyor ki bir sakin ol, bir herkesin amacını bir değerlendir diyor. Hemen atlama o olaya, hemen ben yokum deme. Bir bak ne oluyor? İlk önce bir geri çekil demiş. Sakın hani böyle her şeyi de konuşma. Bir iyice bir zihin çalış, bir düşün. Bu durumdan bir şey öğreneceksin diyor. Bu sana bu şeyler öğretecek. Bu sana bir sınav diyor. Buradan öğreneceğin ne varsa öğren. Kendi hayatına katman gerekiyor veya bu bilgiyi unutma sakın. Bu bilgi sana çok değerli olacak. Bu bilgi sana hayatında güzel bir fayda sağlayacak. Ve bir şeyi öğreneceksiniz sevgili izleyicilerim. Belki o insanların arasındaki yeriniz, belki iş yerindeki yeriniz. Hani demek ki ben buymuşum dediğiniz bir şey olabilir. Ya da herkesin amacının ne olduğunu işte burada fark edeceksiniz. Sakın sizi biz kavgaya sürükleyeceklerse, bir olayın içerisinde adınız karışacaksa dediğim gibi hemen cumburlop atlamak yok. Geri çekiliyorsunuz ve ne olduğunuzu iyice bir anlayıp araştırıp ondan sonra girişin içerisinde diyor. Şimdi burada da Aslında şöyle bir şey olacak. Bu belki bir sınav olacak. Deneniyor da olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Belki bu hikayeye, bu olaya nasıl tepki verilecek? Ve daha sonra çünkü sizin çalıştığınız alandan farklı bir aşamaya geçiyorsunuz. Burası bir sınav. Vereceğiniz sınava bağlı bir görev verilecek adeta size. Belki bilinçli yapılıyordur. O yüzden herkesin bir amacını değerlendirin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? Hayırdır yani ben bir şey yapmadım ama ne oluyor burada dediğiniz bir şey var. Bu bir tiyatroda olabilir. Bir numaranın içerisine, bir düzmecenin içerisine girebilirsiniz. Bakın sevgili izleyicilerim. Çünkü burada sezgilerin çok önemli diyor. Hislerin çok önemli. Ne hissediyorsan odur diyor. Bakın hislerinizde zaten şurada demiştim. Ermiş kartı, burada bir şey öğreneceksiniz demek ki. Size hayat bir şey öğretecek. Burada tecrübe sahibi olacaksınız. Sezgilerinizi mutlaka aktif edin. Hislerinize önem verin. Hissettiğiniz şey doğrudur. Bu ne yaşayacaksanız burada doğru olduğunu unutmayın. Bu olaydan sonra sanki rütbeniz başka bir yere geçiyor sevgili izleyicilerim. Ya sizin yerinizde gözü olabilir ya da deneniyor olabilirsiniz. O yüzden akıllıca karar verin burada. Rütbeniz daha bir güzel olacak gibi gözüküyor ama bakın burada güzele doğru gidiyor ama. Hani korkulacak bir şey yok. Şu anlaşmadan sonra sanki bir barışma, bir anlaşma var. Bir sınav, bir denenme bir şey var ve belki sizin burada o stresi nasıl çözdüğünüz, o ortamı nasıl çözdüğünüze bağlı güzel bir rütbe verilecek gibi gözüküyor. Nasıl yöneteceksiniz burayı? Burayı yönetebilirse burayı da yönetebilir gibisinden size harika bir yer verecekler. Adeta burada bir deneniyorsunuz sevgili izleyicilerim, bilginiz olsun. Evet, umarım çok karışık anlatmamışımdır. O kadar olayın içine girdim ki yani ne anlatabileceğimi şaşırdım. Uzasın da istemiyorum çünkü video ama yine de uzadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet sevgili balıklar, işiniz gücünüz rast gelsin. Şurada neyiniz varsa kolaylıkla olsun, güzellikle ve farkındalığınız yüksek bir şekilde hayrınıza, en yüksek hayrınız olacak şekilde tamamlarsınız umarım diyorum. Her gününüzün de birbirinden güzel geçmesini dileyerek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Yollarınız açık, işleriniz güçleriniz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili balıklarım.